Merhaba, yeni bir Cinema dört D ipucu videosuna hoş geldiniz. Ben Deha Etabek. Bu videoda materyallerle ilgili bilinmeyen bir takım ipuçlarından bahsedeceğiz. Materyallerimize atadığımız objeleri görmek istiyorsak bunu yapmak için birkaç yolumuz var. Bunlardan bir tanesi materyale gelip üzerine tıklayıp ardından buradaki en altta bulunan Assignment bölümüne tıklamak olacak. Assignment'a tıkladığınızda o materyalin hangi objelere atandığını bir liste halinde görebilirsiniz. Bunlardan herhangi bir tanesini veya birkaçını seçmek istiyorsanız seçtikten sonra sağ tıklayıp Select Object özelliğini tıklamanız durumunda burada gördüğünüz gibi seçili olan bölümü bizim için işaretleyecektir. Yani seçili olan objeyi bizim için işaretleyecektir. Birden fazla objeyi seçerseniz ve ardından bunları Select Object derseniz aynı şekilde hangi objelere bu materyal atandıysa bunların hepsini yine Objects Manager içerisinde seçili hale getirir. Bunun diğer bir yolu da aslında materyalin üzerine tıklayarak yaptığımız yol. O da şu şekilde. Materyale tıklıyoruz. Ardından sağ tıklayıp bu liste içerisinden buradan Select Material Tags Objects bölümünü seçiyoruz. Bunu tıklamamızla birlikte gördüğünüz gibi yine burada seçili olan objeleri bizim için işaretliyor. Eğer hiyerarşik bir düzende çalışıyorsanız ve seçili objeler liste halinde sıralanmıyorsa bunları bulmanın kolay yolu da Objects Manager içerisindeyken klavyeden S tuşuna basmak. S tuşuna basarak seçili olan bütün objeleri burada listeleyebilirsiniz. Tabi materyalin gizli özellikleri bunlarla da bitmiyor. Materyal üzerindeyken eğer bu materyalin Reflectance kanalında yapmış olduğunuz değişikliklere benzer Reflectance kanallarını seçmek istiyorsanız yine burada bir seçeneğimiz var. Buraya sağ tıklayıp Select Materials with Same Reflectance seçeneğini seçerek burada aynı Reflectance özelliğini kullanan materyalleri listeleyebilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Örneğin buradaki materyalimize kaç tane objemiz eklendi? Onları bir görelim. Diyelim ki bütün bu objelere ben farklı bir materyal atamak istiyorum. Bu zaman alacak bir işlem. Çünkü beş altı tane değil, bazen yüzlerce obje üzerine de bunu yapabiliyoruz. Bunu atamanın, yani bu atamayı yapmanın kolay yolu şu. Seçtiğimiz, atayacağımız objeyi diğer, e, daha önceden var olan materyal üzerine alıp alt tuşuyla beraber sürükleyecek olursak gördüğünüz gibi otomatikman yeni materyali bu objelerin üzerine sistem atamış olacak. Bu da oldukça sık kullandığımız bir özellik. Örneğin Redshift render motorunu kullanıyorsunuzdur. Daha önceden oluşturduğunuz bir projenin materyallerini Redshift ile değiştirmek istiyorsanız bu yöntemi kullanarak rahatlıkla bunu yapabilirsiniz.
Son olarak bir de kullanmadığımız materyallerden nasıl kurtuluyoruz ona bir bakalım. Bunun için de herhangi bir objeye sağ tıklıyoruz. Ardından en alttaki seçeneklerden Delete Unused Material seçeneğini seçiyoruz. Bunu yapmamızla beraber sahne içerisinde kullanmadığımız gereksiz materyallerin hepsini Cinema dört D bizim için temizlemiş oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yeni videolara ulaşmak için bizi takip etmeyi unutmayın.